Ümay! Ümay! Ümay!
Dalmışım, sesi çok güzeldi.
Ya 10 saattir bağırıyorum Ümay ya. İşe geldik buraya, müzik dinliyorsun ya.
Tamam Orçun, kızma, başlıyoruz. Teknosa YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Ümay. Hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu sayede hiçbir ürün incelememizi kaçırmayın. Bugün sizinle Marshall Major 4 Bluetooth kulaklığı inceleyeceğiz. Sen olmadan da yapabilirim gibi geliyor Orçun ama. Kutumuzun içinden 3.5 milim AUX kablosu çıkıyor ve içerisinden USB Type-C şarj kablosu çıkıyor. Şimdi kutuyu şöyle bir yana alalım ve bu harika cihazı incelemeye başlayalım. Cihazı incelediğimde normal kulaklıklara göre daha klasik bir görüntüsü var. Marshall kalitesini gerçekten belli ediyor bence bu konuda. Pedleri inanılmaz yumuşak gözüküyor. Şimdi en şok olduğum özelliğini açıklıyorum. 80 saat şarjı bitmiyor. Günde 2 saat dinleseniz 40 güne tekabül ediyor bu süreç.
Ya Ümay şimdi ben günde 10 saat çalışsam 10 saatten 80 saat gidiyor, 8 gün yapıyor. Hafta sonları çalışmıyorum diyelim. 1,5 hafta beni götürüyor, çok iyi.
Orçun 2 saat çalışıp 8 saat yatıyorsun. Yeme bizi şimdi.
Ya oraları karıştırma şimdi canım. Arkada müzik çalıyor yine. <laughs>
Hani şarjı bitmez de diyelim ki bitti. 15 dakikalık şarj ile 15 saat kullanımı elde edebiliyorsunuz. Bu özellik acil durumlarda yoğun tempolu hayatınızda büyük kolaylık sağlıyor. Mesela işe gitmek için hazırlanırken veya spor salonuna gitmeden önce hızlıca şarj edebiliyorsunuz. Kablosuz şarj özelliği ile kulaklığınızı düzgün bir şekilde ayrıca satın alabileceğiniz şarj pedi üzerine yerleştirerek şarj edebilirsiniz. Bu da evde veya ofiste kablo karmaşası yaşamadan cihazınızı şarj edebilmenizi sağlar. Örneğin oturma odasında veya çalışma masanızda bir şarj pedi bulundurabilirsiniz. Kulaklığınızı kullandıktan sonra sadece şarj pedi üzerine yerleştirmeniz yeterli olacaktır. Kulaklığın kulak kapağındaki mat silikonlar şarj pedi üzerine hareket etmemesini sağlar. Bu da bu işlemin daha güvenli ve sorunsuz hale gelmesini sağlar. Bu özellikler Marshall Major 4'ü günlük kullanımda hem pratik hem de kullanıcı dostu haline getiriyor. Uzun pil ömründen zaten bahsetmiştik. Hızlı şarj yeteneği de zaten belli. Bu sayede her zaman müziğin keyfini çıkarabilirsiniz. Şimdi kulaklığı biraz daha yakından inceleyelim istiyorum. Üzerinde çok yönlü bir kontrol düğmesi var kulaklığın. Bununla birlikte müziği durdurabiliyorsunuz, ses ayarlaması yapabiliyorsunuz ve birkaç basit tıklama ile aramalarınızı cevaplayabilir ya da reddedebilirsiniz. Marshall Major 4 3.5 milim soketi sayesinde kablo ile ikinci bir kulaklığı bağlayıp arkadaşlarınızla da müziğin keyfini paylaşabilirsiniz. Bu özellik birlikte müzik dinlemek istediğiniz anlar için harika bir özellik. Eskiden biliyorsunuz arkadaşımızla birlikte dinlemek istediğimizde bir kulaklığı biz, bir kulaklığı o takıyordu. Sonrasında böyle kafamızı hareket ettirmeden durmaya çalışıyorduk. Bu da çok yorucuydu. Artık böyle bir derdimiz kalmıyor. Artık bu sayede tek bir kulaklıkta her şeyi paylaşabiliyoruz.
Marshall Major 4 entegre dinamik sürücüler sayesinde güçlü baslar, yumuşak midler ve parlak tizlerle müzik deneyiminizi en üst seviyeye çıkartır. Bu kulaklıkla müziğin her detayını en iyi şekilde duyacaksınız. Güçlü baslar sayesinde rock, metal müzik dinlerken davul vuruşlarını ve bas gitarların derin tonlarını tam anlamıyla hissedeceksiniz. Mesela ben Metallica dinlemeyi çok seviyorum. Dinlemek istediğimde davul vuruşları, gitar soloları o kadar iyi geliyor ki harika bir enerjiyle dinleyebiliyorsunuz kulaklıkta. Yumuşak midler, klasik müzik dinlerken yaylı çalgıların ve piyanonun zengin sıcak tonlarını en net şekilde duymanızı sağlıyor. Beethoven'ın 9. Senfonisi gibi eserlerde orkestranın bütün enstrümanlarını ayrı ayrı duyabiliyorsunuz ve bütün derinliğini hissedebiliyorsunuz. Parlak tizler, caz müzik dinlerken saksafon, trompet gibi diğer enstrümanların canlı ve net tonlarıyla ortaya çıkarır. Miles Davis'in So What gibi parçalarında her bir enstrümanın detaylarını ve doğaçlama kısımlarını mükemmel bir şekilde duyabilirsiniz. Hip hop ve R&B dinlerken güçlü baslar, yumuşak midler, ritimlerin ve vokallerin derinliğini ve zenginliğini en iyi şekilde ortaya çıkarıyor. Özetlemek gerekirse Marshall Major 4 Bluetooth kulaklık uzun pil ömrü, hızlı şarj, kablosuz şarj ve güçlü ses kalitesiyle müzik deneyiminizi en üst seviyeye çıkartıyor. Ürünü incelemek isterseniz linkini videonun açıklamasında bulabilirsiniz. Son olarak Teknosa'dan almamış olsanız bile tüm elektronik cihazlarınız için servis ve onarım imkanı mağazalarımızda mevcut. Üstelik garanti dışı işlemlerde onarım sonrası 6 ay garanti sunuyoruz. Bu hizmetimizle ilgili daha fazla bilgi almak için mağazalarımıza bekleriz. Videonun altına yorumlarda mutlaka müzik önerilerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İncelememizi istediğiniz başka ürünler varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın.